BİM'de satılan kolot peynirinin muhlamadaki performansını deniyoruz. Şimdi iki kişilik planlıyorum ve bu kadar tereyağı koyuyorum. Şu incelikte kesiyorum. Çok tepeleme olmadan az tepeleme ve mısır unu. Bunu kavurduktan sonra şöyle bir çay bardağı soğuk su. Bu kıvama gelecek. Gelmezse olmaz. Peynirlerimizi şöyle atıyoruz. Kaynar suyumu koyuyorum. Sıcak suyu kattıktan sonra bu kıvamı alması gerekiyor. Yoksa kıymağınız kuymak değil. Muhlamanız muhlama değil ona göre yani. Altını kısacağım. Dinlenmeye bırakıyorum. Yağlar üstüne çıktığı zaman kuymağımız hazır. Kuymağı taş fırın ekmeğiyle yemeniz gerekiyor. Şöyle sesini bir dinletmek istiyorum size. Başarılı buldum ben. Kullandığınız tereyağı da lezzetliyse gerçekten çok güzel oluyormuş.